Bu yıl Edirneli kardeşlerimiz bizler on beş saat bir dakika oruç tutmuş olacağız.
Ramazan ayının ilk günü Edirneliler on beş saat bir dakika oruç tutacak. Edirne Türkiye'nin en batıda yer alan ili olduğu için en doğudaki Kars iline göre bir saat dokuz dakika daha geç iftar yapacak. Edirne İl Müftüsü Alettin Bozkurt, bu yıl Edirneli kardeşlerimiz on beş saat bir dakika oruç tutmuş olacağız. Sabahleyin saat dört elli sekizde imsak başlıyor. Yeme ve içmeyi bırakacağız. Ve akşam da on dokuz elli dokuzda inşallah iftarımızı açacağız. Toplam gün içerisinde on beş saat bir dakika oruç tutmuş olacağız dedi.
Bu yıl Edirneli kardeşlerimiz bizler on beş saat bir dakika oruç tutmuş olacağız. Sabahleyin saat dört elli sekizde imsak başlıyor. Artık yeme, yeme ve içmeyi bırakacağız. Ve akşam da on dokuz elli dokuzda yani saat yedi elli dokuz geçe de inşallah iftarımızı açacağız. Toplam gün içerisinde on beş saat bir dakika oruç tutmuş olacağız. Doğuda e, Kars ilimiz e, bizden bir saat dokuz dakika önce iftarı açacak. Biz tam bir saat dokuz dakika Kars'tan sonra iftarımızı açacağız. İnşallah e, bu yaz ayında, bu sıcak günlerde e, bu şekilde uzun uzun oruç tuttuğumuz zaman da sevabımız da inşallah daha fazla olur. E, Hazreti Ali radıyallahu anh'ın e, dünyada üç şey sevdiğini e, buyuruyorlar. Yaz ayında oruç tutmak, e, düşmanla savaşmak, e, bir de e, misafirlere hizmet etmek. İnşallah bizler de bu sevaba nail olmuş oluruz. E, Türkiye'de en geç iftar aç, açacağımızdan dolayı inşallah sevabımız da daha fazla olur.